Tekrar merhaba. Şimdi size sopayla yapılabilecek karın hareketlerinden göstereceğim. Şöyle ayaklarımı çapraz üst üste koydum. Dizler kapalı. Yukarıya kaldırdım. Kollarım bu şekilde bir sağa bir sola kürek çekiyorum. Kürek çektim. Çek. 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 Dizler kapalı. Nefes ver. 20 tane. 20 tane yaptım. 4, 3, 2 ve 1'i de yaptım. Dinlendim. Şimdi ayaklarım kapalı ve havada tutuyorum. Nefes aldım. Parmak uçlarım point karşıyı gösteriyor. İtiyorum. Ve son kez yaptım ve bıraktım. Çek. Çok güzel. Şimdi bacaklarımı karşıya uzattım. Şu şekilde avuç içlerim yukarıya bakıyor. Kolları çektim kendime. Dirsekler sabit. Hafifçe arkaya dayandım. Bacakları yukarı itiyorum. Nefes al, ver. Devam et. 4, 3, 2, sadece sol, yere koyma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, diğeri. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve bıraktım. Dinlendim. Şimdi yan yaptım. Bacakları öne uzattım. Sopamı orta noktasından tuttum, arkaya koydum. Vücudumu yatırdım. Alt kısmını yukarıya itiyorum. Yan karın kaslar çalışıyor. Şu kısım.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 20 tane yapacağız. 4, 3, 2, sıkıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uzan, dinlen. Diğer tarafa. Bacaklarımın yönünü değiştirdim. Arkada tam kalça hizasında sopam. Vücudumu arkaya yatırdım. Haydi yukarı. Son 4 var. 4, 3, 2, sıkıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve uzandım. Evet. Şimdi tekrar sırt üstü yattım. Sırt üstü yattım. Geriye uzandım. Nefes aldım. Nefes aldım. Nefes aldım. Yatışlarınızı daha yavaş yapmaya çalışın. 4, 3, 2, tam kalkamıyorsanız yarım kalkış da yapabilirsiniz. Ve 1. Dinlendim. Son bir hareket. Sopa göğüs hizasında. Bacaklarımı kaldırdım. Belimi yere sabitledim. Nefes aldım. Kalçamı hafifçe kendime bakın çekerek yuvarlıyorum. Nefes al. Ver. Ver.
Devam et. Bırakma. Bırakma. Nefes al. Ver. Şu an en işe yaradığı yerdeyiz. Karınlar yanıyor. 4, 3, 2, son kez. Biri de yaptık ve bıraktık. Ayaklar yerde ve dinlenin. Evet. Sopayla yapabileceğimiz karın hareketlerinden gösterdim. Benimle spor yaptığınız için teşekkür ederim.